Merhabalar, ben Tolga Alkan. Yeni aracım Clio Sporttourer sıfır dokuz Touch ile ilgili bazı bilgiler vereceğim. İlk önce Ankara-Kayseri, Kayseri- Ankara uzun yol yakıt deneyimlerini göstereceğim bu videom için başlıyoruz. Evet, bugün yirmi Haziran iki bin yirmi, ee, günlerden cumartesi. Kayseri'ye Ankara'dan gitmek üzere yola çıkıyorum. Şu an Kayaş Opet'teyim. Şehir içi altı nokta üç yaktık. iki bin on dokuz sıfır dokuz Clio Sportourer Touch aracımızla. Şimdi değerleri sıfırlayarak uzun yolumuza başlayalım. Bakalım uzun yolda kaç yakacak. Değerleri sıfırladım. Ee, yaklaşık yüz yüz on bandında ilerleyeceğim. Ara ara yine video çekerim. Buraya atarım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet dostlar, Ankara'dan Kırıkkale'ye geldik. Şu andaki yakıt ortalamamız dört nokta iki. Tabi bunda Elmadağ inişinin büyük etkisi var. Ee, düşük bir ortalama. Ee, bakalım ilerleyen zamanda ne olacak. An be an göstereceğim size arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet değerli arkadaşlar, Kayseri'ye geldik. Şu an polis noktasındayız. Boğaz Köprü. Ee, burası da Ankara'nın Kayaş'ı gibi bir yer. Ee, Ankara Kayaş'tan çıktı, çıkalı iki yüz yetmiş üç kilometre olmuş. Ee, seksen altı nokta dokuz kilometre ortalama hızla, ee, dört nokta sekiz litre ortalama yakalamışız. Bunun yirmi sekiz nokta yedi kilometresinde yakıt tüketmeden gelmişiz. Diğer değerlerimize bakalım. Toplam on üç nokta iki litre yakıtla gelmişiz bu yolu. Evet, başka yine ortalama hız burada da yazıyor. iki yüz yetmiş üç kilometre yine kalan. Kalan yakıtla beş yüz seksen kilometre yol gösteriyor bize. Anlamı böyle. Genelde yüz yüz on, e, en fazla yüz yirmi ile geldim ben. Hız sabitleyici kullandım. Ee, bu şekilde arkadaşlar uzun yolumuz dört nokta sekiz geldi. Tek başıma geldim. Bagajda yük var bir miktar. Yaklaşık yüz kilo kadar bir yüküm var. Evet, herkese sevgiler, saygılar. Şehir içi tüketim için şimdi sıfırlama yapacağım. Kayseri şehir içinde bilahare paylaşırım. Herkese saygılar, sevgiler. Beni izlemeye devam edin.
Evet, merhabalar. Bugün yedi Temmuz iki bin yirmi. Ee, Ankara'ya gitmek üzere şu an yola çıktım. Ee, yakıtımızı aldık. Şu an şehir içi altı nokta iki olan ortalamamızı sıfırlıyoruz. Bakalım Kayseri Ankara yakıtımız ne olacak? Evet, sıfırlamamız tamamlandı. Burası da sıfırlandı. Bakalım ara ara yine yakıt tüketimini göreceğiz. Merhabalar değerli arkadaşlar, şu an Kırşehir'deyim. Kayseri'den çıkalı bir buçuk saat oldu. Ee, değerlerimiz ne oldu bakalım. Evet. Pardon. Seyir raporuna girdik. dört nokta yedi litre, seksen dört kilometre ortalama hızla geldik. Evet, tüketilen yakıt beş buçuk litre. Geçilen mesafemiz ne oldu bakalım. yüz on beş kilometre olmuş. yüz on beş kilometrede yaktığımız yakıt o şekilde altı yüz seksen kilometre menzil gösteriyor. Bu şekilde arkadaşlar. dört nokta yedi güzel haber. Çünkü ee, Kayseri pardon Ankara Kayseri arası dört nokta sekiz yakmıştı. Ee, şu anda dört nokta yedi olması güzel çünkü daha Ankara Kırşehir'den biraz daha rakım olarak düşük diye biliyorum. O yüzden e, dört nokta yedinin de altında bir rakam göreceğimizi düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Görüşmek üzere. Evet, tekrar merhabalar. Kırıkkale'ye geldik. Ee, yakıtımız biraz düştü tabii ama dört nokta yedi benim tahminim doğru çıktı. dört nokta yediye indi yakıt. Şu şekilde ortalama hızımız da seksen dört kilometre saat olarak gerçekleşti. Tabii önümüzde bir de Elma Dağı falan var. Ee, yine yükselecektir ama e, ben yine dört, dört nokta sekiz olarak tamamlayacağımı düşünüyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Evet değerli dostlar, Ankara'ya geldik. Şu an Gültepe mahallesindeyiz. Altındağ'a bağlı. Şurası Cebeci Asri Mezarlık. Şöyle göstereyim. Ortalamamız dört nokta sekiz olarak tamamlandı. Ankara Kayseri de dört nokta sekizdi. Kayseri Ankara dört nokta sekiz oldu. Yani ben dört nokta yedi gibi tahmin etmiştim. Onu da şeye bağlı olarak, e, rakım farkı olarak. Çünkü Kayseri Ankara'dan yüksek. E, dört nokta yedi falan olur diye düşünüyordum ama olmadı. E, sanırım klimayı çok kullandım burada. Bu, bu seferki yolculukta. Çünkü ciddi ciddi sıcak var, bakın. Kaç derece dışarısı otuz yedi derece. Ee, yani Kayseri çıkışından itibaren otuz derecenin üstüne çıkmıştı. Toplam on dört nokta altı litreyle geldik yol boyunca. Ortalama hızımız da seksen bir virgül bir Kilometre saat iki yüz doksan yedi kilometre yol gelmişiz. Kalan yakıt da dört yüz yetmiş kilometre gösteriyor. Depoyu tam fulllememiştim. Bu şekilde arkadaşlar. Yine aracın yakıt durumu ile ilgili yeni videolar gelecek. Başka rotalarda, daha değişik rotalarda. E, takip etmeye devam edin. Saygılarımı sunuyorum. İyi günler efendim.